Başlayabilirsin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi bir. Burada şimdi göz aşısı yapacağız. Yama, yama göz aşısı gelir gelir.
Ses gelir mi?
Şimdi yama göz aşısı ne zaman başlar? Biz bunu e, geçen yılki çalışmalarımızdan e, dolayı bu yıl e, yirmi Nisan'dan itibaren yapmaya başlıyoruz. O da onun da detaylarını diğer videolarımda, e, YouTube kanalımdaki diğer videolarımda göreceksiniz zaten. Şimdi biz bunlardan e, artık e, bu senenin sürgünlerinden yapıyoruz. Bir yıl önce bir yıl önceki sürgünlerden de yapabiliyoruz. Artık bunları da bilginiz olsun. Şimdi burada esas e, detayları vereceğim. Sürgün aşı nasıl olur, durgun aşı nasıl olur, onları göstereceğim size. E, bu konuda çok sık yorumlar geliyor, sorular geliyor bizlere. Bunları size ben detaylarıyla anlatmayı düşünüyorum bugün. Şimdi aşı yapmadan önce anacımızın e, sağlıklı olup olmadığına bakıyoruz. Anacımız sağlıklı. Tepe kesimini yaptık. Biz bunu sürgün yapacağımız için e, eğer durgun aşı yapmak istersek bu ağaçta hiçbir şeye dokunmadan aşımızı yapıp geçiyoruz.
Tarih.
Yapınca yine onu söyleyeceğim zaten. Bizim burası e, Aralık ayına kadar kırak görmediği için biz bunda sürgün aşı tercih ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'mizin birçok bölgelerinde artık Ağustos başı itibarıyla durgun aşıya geçilmesi gerekiyor. Yöresel olarak, iklim olarak her yerin kendine göre bir aşı düzeni vardır. Onları bilmeniz gerekiyor. Biz burada bu aşıyı uyandıracağız. Şimdi yaptığımız kalem şu an bu Fernet'te. Tozlayıcı kalemimiz. Şimdi bıçağı vurduğumuzda bakın şöyle göstereyim ben size. Ben bunu kuzey yönünü tercih ediyorum hep. Neden? Güneş yanıklıkları ve doku ölümleri güney kısımlarda daha fazla olduğu için en sağlıklı dokular kuzey taraftadır. Hem de rüzgara mukavemet sağlar. Ayrıca bu şekilde yaptığımızda bakın bıçağın olduğu yer hafif ıslak olması gerekiyor arkadaşlar. Bak şunu detayı güzelce göster. Hafif ıslak olması gerekiyor. Bunun sebebini size anlatayım. Şimdi çıkarınca göreceğiz. Şu şekilde yavaş yavaş yapıyorum ki siz de anlayabilin. Bak birini uzattım. Buradan üçgen çıkarıyorum. Burası bizim ağlama kanalımız olacak. Şimdi burayı bastırdık. Güzelce bastırdık bak. Ama burayı keserken bıçağın ucuyla hafif çiziyoruz. Bak şu şekilde odun dokuya dokunmadan Burayı kesiyoruz. Odun dokuya dikkat edin, dokunmayın. Dokunmazsanız en sağlıklı bir tek bu tarafa geç. Şimdi bu yanını keseceğim. Şunu da görsün bak. Hafiften bak. Hemen çizi veriyorum üzerine. Ne oldu? Buradan su çıkmadı bakın. Çıkmadığı için buradan kalem şeyimiz rahatlıkla çıkacaktır. Yerine koyuyorum. Rüzgarlı ortamlarda kuruyabilir. Şimdi gözümü alıyorum bakın. Gözlerimiz sağlıklı olması gerekiyor arkadaşlar. Şunu da göstereyim bak. Şu yerinden uzama yapan gözler çıkmayacaktır. Bunlar asla çıkmaz. Yerleri boşluklu kalır. Burada bir tek alabileceğim tek bir gözüm var benim. Bunları, bu da dipte olduğu için kullanamıyoruz zaten. Bu, bu da çıkmayacak. Çünkü artık yerinden uzama yapmış. Buradan bu şekilde yapıyoruz. Bakın. İşlem bu kadar basit. Burayı elimizin e, parmak şeysiyle bastırarak döndürüyoruz ki şimdi burada gözümüzün düzgün olduğuna bakın. Düzgün. İçi düzgün çıkacak. Biz bunu göster. Ağzımıza alıyoruz ki tükürük dezenfeksiyon yapar arkadaşlar. Ayrıca e, yararlı bakteri sağlar. Şimdi burada bu yana geçer misin? Yerinden alıyorum. Burada jel tabaka olması gerekiyor. Güneşi çevirim şöyle. Bakın jelimsi bir tabaka olması gerekiyor. Eğer jelimsi bir tabaka yoksa bu aşınız tutmayacaktır arkadaşlar. Şimdi gözümüzü yerleştiriyoruz yavaşça. Şu şekilde. Bir taraf dayalı. Bak bunu da hafiften kesiyorum. Eğer bıçağı bastırırsa da içeriği kanatırsam oradan ağlama yapacaktır. Bu şekilde çizip alabilirsiniz. Burada bir kibrit çöpü boşluk bırakıyoruz. Bakın hafiften şu şekilde hiç kanatmadan. Odun dokuya bazen arkadaşlarımız ağlama yapıyor diyorlar. Ağlama yapması odun dokuya bıçağımızın değdiği anlamındadır. Bakın bu şekilde ağlama kanalımızın yarısını kapatıyoruz, yarısını kapatmıyoruz. Şimdi bu üst taraftan sıfır, bir taraftan ağlama kanalımız var. Bir de bu tarafı göster bakın, tam bağlamadan önce görsünler. Bak burası sıfır gördüğünüz gibi. Bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi bu yana gel.
Şuradan boşluğumuzu artık bastırarak, bak şurada tam gözün olduğu yerde hafif bir boşluğumuz var. Burayı bastırıp bandımızı doluyoruz. Bakın. Ondan sonra bu şekilde getiriyoruz ki burada çaprazlaştırıyorum bakın. Şurada boşluk var şu anda. Neden? Bu hepsini bir anda kapatabilirim. Ama burada şu an hava hapsolmuş oldu. Biz ne yapıyoruz? Göze yakın gidiyoruz ki buradaki hapsolan havayı bu kanal vasıtasıyla boşaltmış oluyoruz. Bakın şu şekilde havamızı da ağlama içerisinde kaybetmiş olduk. Şu anda bu aşımız bitmiştir. Şimdi esas konuya gelelim. Biz bu kör, gözleri köreltiyoruz. Neden köreltiyoruz? Aşıyı uyandırmak için. Yapraklara dokunmuyoruz arkadaşlar. Yapraklar ağacımızın yaşaması için, nefes alabilmesi için kök sisteminin, yaprakların kalması gerekiyor. Bu aşı üzerinde ne kadar yaprağımız varsa aşı o kadar hızlı beslenecek ve sürmeye geçecektir. Şimdi bakın, eğer ben bunu durgun yapsaydım, gelecek yıl uyandırmayı programlasaydım kendime, ben bunda tepe kesimi de dahil olmak üzere hiçbir şey yapmayacaktım. Gözleri de almayacaktım. Tepe kesimi de yapmayacaktım. Ama ben bunu uyandıracağım için hem bu arada size de durgun aşıyı, sürgün aşıyı anlatmış olduk. Bakın şu gözleri artık iptal ediyoruz ki ağaç aşıya çalışsın diye. Şu şekilde. Yani e, bazı arkadaşlarımız aşıyı yapıyor, hemen üzerinden kesiyor. Kesinlikle olmaz. Bu e, yapraklar glikoz ürettiği için bizim e, aşımızı hem besleyecek hem kambiyum oluşturması bu yaprakların çalışmasına bağlıdır. Bu yaprakları e, üst tarafına, aşının üstüne iptal ettiğiniz zaman ne olacak? Aşımız uyanmayacaktır arkadaşlar ve o ağaç kurumaya mahkumdur. Bunu unutmayın. Ben yavaş yavaş yaptım, e, anlata anlata yaptım ki hepiniz anlayabilirsiniz. Bu konuda bize e, özelden birçok sorular geliyor. O yüzden detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi on beş gün, yirmi gün sonra bizim bu aşı bandımız alınacak. on beş gün içinde zaten bu sürmeye başlayacak. Buradan şiştiğini göreceğiz. Bak gözü kapatmadık. Detaylı göstermişim burada. Bak gözü kapatmadık. Açıkta. Patlamasına hiçbir manimiz yok. Bu buradan çıkacak ama biz bu gözleri artık iptal. Bundan sonra hep iptal. Gelecek yıl biz bunu baharın buradan keseceğiz artık. Aşımız devam edecek.
Konuda anlatmak istediğim konu e, başka yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bereketli sezonlar dilerim.
Tarih, rakım.
E, burası beş yüz e, rakımda e, Denizli Kocabaş.
beş yüz rakım.
Tamam, kapatırız.